Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Bridge Egg alınır onu göstereceğim. İlk olarak hile açık bir şekilde gidiyoruz. İlk olarak bu slash işareti, sonra give, sonra kendi isminiz orada. Kendi isminizi yazıyorsunuz. Buradan Man, John Mand. Orada isminizde boşluk olmayacak. Ben söyleyeyim kod yazarken. John Mand Logic yazıyoruz. Ve komut bloğu geldi. Koyalım. Şimdi bunu yinele. Redstone gerekmiyor. Her zaman etkin. Ve buraya ben panoda kaydetmiştim. Şunu sabit. Bunu yazıyorsunuz. Bak. Bunu. Bunu artı. Tamam. Hazır. Şimdi yumurta alalım bir tane. Evet. F P S neden bu kadar az? Hı. Hı. Gördüğünüz gibi bu şekilde biraz bug'lı, neden bilmiyorum. Böyle size yol yapıyor. Bildiğin Bed Wars'ta olur ya, yol yumurtası. O. Yani ondan farklı bir yanı yok. Sadece bundan tavuk çıkıyor. Dünyadaki tek tavuk. Hoş geldin. Lan sesim açık mı benim? Tamam, açıkmış. İstersek burayı red de yapabiliriz. Red wall yazabiliriz.
Red olunca da yani ne tahmin ediyorsunuz ki? Kırmızı çıkartacak işte böyle böyle, yani keyfinize bakın aga. Takılmaca işte. Ali yol yapıyor sizin için. Bence iyi bir şey. Dünyadaki ikinci tavuk geldi daha deminden. Evet. Buradan aşağısı yok. Ee, şimdi bir şey merak ediyorum. Katman kayasını deler mi? Bu. Lan yanlışlıkla tavuk çıkardım. Yok, delmemiş. Peki. Ben şimdi buradan attım diyelim. Lan kırılmıyor da. Buraya geldin. Yumurta atamadın. Yumurtayı lan, lan yeter. Neyse, olmuyor herhalde. İşte böyle bu şeyini değiştirebilirsiniz de. Yani eğlenceli bir şey açıkçası. Güzel bir şey bence. Yani güzel bir şey. Böyle yumurtayı bakın. Yol yapıyor ya. Şimdi lan neyse. Rastgele bir blok al abi. Şöyle yukarıya çıktın. Yumurtanı atıyorsun. Lan. Hocam. Hah. Bug oldu. Buraya geldin. Ya hak. Yumurtanı attın, yoluna gidiyorsun işte mis gibi. Lan birkaç tane daha yaparsak acaba olur mu? Kesintisiz şekilde. Bu çünkü kırılıyor ya. Ee, Tamam. Buradan çıkalım. İki tanesi ne kadar işlevli? Yine aynen yine aksaklıklar var. Ama yine de idare eder. Yani pek de olmasa da iyi yol yapıyor yani. Bence iyi. Bak buraya kadar yol yapmış. Buradan da ben atıyorum. Abi iki tane attım ya. Oğlum bu bildiğin parkur oluşturuyor. Buradan aşağıya doğru gitti. Neyse işte böyle bir şey. Oğlum niye koordinatlar açık değil? Tamam, koordinatları açtım. Ya neden? Tezgah lan bu. Bu şimdi yumurta atan işte Java'da aslında daha iyi olur ya. Ben Bedrock oynadığım için pek olmuyor ama attım diyelim, mis gibi gidiyor işte. Yanına tavuk da geliyor. Büyütürsün, beleş yemek. Ama biraz kötü. İzlediğiniz teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.